Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Seda Türk. Sağlıkta Yeni Yüzyıl kurucularındanım. 8 yıldır yoğun bakım hemşiresiyim. Kuracağımız sağlık ordusunda sizleri de yanımızda görmek istiyoruz. Gelecekle ilgili hedeflerimiz büyük, tek eksiğimiz sizsiniz. Biz birlikte daha güçlüyüz.
Merhabalar, ben Aysel Dündar Denizhan. Sağlıkta Yeni Yüzyıl Sendikası kurucularındanım. Hemşireyim. Sağlıkta değişim ve dönüşüm rüzgarını başlattık. Sizleri de aramızda görmek istiyoruz.
Merhabalar, ben Serdar İyice. Yoğun bakım hemşiresiyim. Sağlıkta Yeni Yüzyıl kurucularındanım. Herkes müsterih olsun. Artık sağlık çalışanları üvey evlat olmayacak.
Merhaba, ben Semra Taşgün. 10 yıllık hemşireyim. Sağlıkta Yeni Yüzyıl Sen İstanbul İl Başkan Yardımcısıyım. Hep birlikte sağlıkta yeni bir oluşum ve değişim süreci başlatıyor. Bu süreçte sizleri de yanımızda görmek istiyoruz. Artık yalnız değilsiniz, Sağlıkta Yeni Yüzyıl başlıyor.
Merhaba, ben Alifer Kırca. Yoğun bakım hemşiresiyim. Sağlıkta Yeni Yüzyıl Sendika kurucularındanım. Hep birlikte sınırları aşmak için sizleri de Yeni Yüzyıl Sen'e bekliyoruz.
Merhabalar, ben Selami Şahin. Sağlıkta Yeni Yüzyıl kurucularındanım. 5 yıldır hemşireyim. Değişim rüzgarını başlatıyoruz. Sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Kendine ve mesleğine bir iyilik yap ve yeni yüzyılı seç.
Ben Arzu Çelik, paramediyim. Sağlığın yeni yüzyılında sizsiz olmaz diyoruz.
Ben Yıldız Uslu, paramediyim. Siz değerli meslektaşlarımızı Sağlıkta Yeni Yüzyıl'ı oluşturmaya davet ediyoruz.
Birlikte başaracağız.
Merhaba, ben Salim Kar. Sağlıkta Yeni Yüzyıl Sendikası kurucu genel başkanıyım. Güvenli, emeğinin karşılığını alan, sosyal ve kültürel alanda yaşam standartları yüksek, dünyanın en güçlü sağlıkçı ordusunu oluşturmak için sizleri Sağlıkta Yeni Yüzyıl Sendikası'na davet ediyorum. Birlikte başaracağız.